Rabbimiz Talak suresinin 12. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Allah yedi göğü ve dünyada da bir o kadarını yaratandır. Emir bunların arasında sürekli iner ki Allah'ın her şeye gücünün yettiğini ve Allah'ın bilgisiyle her şeyi kuşattığını bilesiniz demiş Rabbimiz mübarek kitapta. Hocam bu dünyanın tabakaları dediğimizde bundan yaklaşık 1400 yıl öncesinden bahsediyoruz. Nasıl bir tablo çizmiş oluyor Kur'an?
Şimdi gökte 7 tabaka olduğu söyleniyor. Bunu başka programlarda evvelden incelediğim için bir daha girmeyeceğim. Onu nasıl anlaşılabileceğiyle ilgili. Yerden de bir o kadar olduğunu söyleyince de bu yeryüzünde otomatikman 7 tabaka olduğu anlamını getiriyor öncelikle. Şimdi burada bir tefsirde belirtilen hususa dikkat çekelim başlarken. Ondan sonra diğer bir konuya geçelim. Şimdi tefsirde 7 rakamının çokluk anlamına geldiği söylenmiştir. Yani mesela diyelim ki Lokman suresi 21. ayette 7 deniz tabirinin geçmesi, belli yerde işte insanlar üzerine 7 yol yapıldığının geçmesi tarzı ifadeleri birçok kimse, tefsirciler, başka dillerde de bu vardır. Yani 7 anlamında çokluk ifade eder. Yani Türkçe'de daha çok bunun için 10, 100, 1000 tipi kelimeleri kullanırız ama 7 kelimesinin bu şekilde kullanıldığını belirtmişlerdir. Benim buradaki düşüncem gerçek anlamda 7 oldu. Bu çokluk anlamında olmadığı yönünde birçok kimse de böyle düşünmüştür ama hani madem ki tefsirlerde 7'yi çokluk olarak gören bir zihniyet var, onu da bir aktarmamız lazım televizyon programında.
Yani mecaz olarak almayacağız bunu inşallah.
Yani dünyanın tabakalarının olduğuysa çok açıktır. Farklı tabakaların olduğu çok açıktır. Ve bunun Peygamberimizin döneminde bilinmesinin mümkün olmadığı da çok açıktır. Şöyle düşünelim, Peygamberimizin dönemini bir insanını alalım. O dönemde günümüzdeki araç gereçler yok, bilimdeki ilerlemeler yok. Toprağı kazıyor. Kazı, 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 kazı. Ne çıkıyor? Toprak. Biraz farklı toprak. Belki altından su çıkıyor. İnsan aslında öyle bir imaja kapılıyor ki ya bunu ne kadar kazırsan kazı altından birazcık çamur çıkar, su çıkar, toprak çıkar ama dibine kadar da gitsen bunun hep o çıkar.
O kadar.
Yani kolay kolay insan o toprağı kazınca onun altında neresinden kazırsanız kazın dünyanın magmaya ulaşılacak şekilde olduğunu düşünmesi mümkün değil. Yani insanın gücü öyle bir kazımayı yapmaya yetmiyor.
Yetmez.
Baktığınızda yani yerin altında ondan tabakalı bir şey yok. Yerin yüzeyi nasılsa altı 3 aşağı 5 yukarı aynı. Yani suyu barındırması mümkün. Yani çamur çıkması mümkün. Toprağın biraz şekli değişir ama yani bir aynı bir farklı tabaka diyebileceğim bir şey gözükmüyor. Peki yukarıya baktığımızda nasıl gözüküyor çıplak gözle?
Hocam yine tek gözüküyor aslında. Yani çıplak gözle baktığımız zaman tek bir şey varmış gibi anlaşılıyor.
Tabii ya hava var ya, bir şey gözükmüyor yukarıda.
O kadar. Evet.
Bir tabakalı mabakalı bir şey gözükmüyor. Bakın yukarıda baktığımızda aşağı baktığımızda birincisi dünyada veya evrende tabakalı bir yapı, ayrı ayrı bölümlerden oluşan bir tabakalanma olduğu çıplak gözlemle anlaşılmıyor. Peki çıplak gözlem dışında 7. yüzyıla geldiğimiz zaman dünyada Bir alet, edevat onu ölçebilecek var mı?
Yok.
Öyle bir alet, edevat da dünyada yok. 7. yüzyılda değil, 10. yüzyılda da yok. 10. yüzyıldan 12. 13. yüzyıla gelseniz orada da yok. Yani Kur'an'ın vahyinden 500 yıl sonrasına da gitseniz yok. Yani 1000 yıl sonrasına gitseniz de gerçek anlamda yok. Belki 17. yüzyıldaki bilimsel devrimle yavaş yavaş işte bunların ortaya çıkartılabileceği süreçler başlıyor diyebiliriz. Ama Kur'an'dan yüzlerce yıl sonrasında bilinmeyen bir bilgi, öncesinde de bu tabakalı yapı. Ama Kur'an'da bu ifadenin olması işte olağanüstü bir ifade. Bir kere tabakalı yapı oldu. Bunu çokluk anlamında düz alırsak, tam 7 olarak almazsak
Tam da
çoklu yapı olduğu belli. Şimdi dünyadaki peki bu 7 tabakayı nasıl anlamalıyız? Şimdi benim bu konudaki araştırmalarımda vardığım neticeyi söyleyeyim. Daha evvelden de şöyle de düşünüyordum. Yani yerin altındaki tabakalar, ayağımızın sırf altı, çünkü tabakalar direkt 7'ye gelebilir diye. Fakat sonradan da düşününce biz yeryüzü dediğimizde, dünya dediğimizde aslında yerin altındaki tabakalar değil, üstündeki tabakalar da dünyanın bir parçası. Çünkü yedi gök ifadesinde de şunu gördük. Hani yedi gök bir de yerden bir o kadarını diyor. Yani iki ayeti beraber düşünmek lazım.
dahil etmiş oluyoruz.
Evrende de yedili bir yapılanma var, dünyada da yedili bir yapılanma var.
Evet.
Oradaki biz yakın göğü daha çok güneş sistemiyle başlayabileceğini düşünmüştük. Yani birinci kat gök, o bütün evrene kadar, yedincisi bütün evren olacak kadar orada yedili yapılanma, yedi sistemin parçası olması dünyanın sürüyordu. Nitekim bazı fizik kitaplar Kur'an ayetlerinden habersiz olmalarına rağmen böyle bir yedili bölünme yaptıklarını da burada iletmiştik. Şimdi dünyadaki peki bu yedili yapılanma nedir? Sorduğumuzda şurada bir sorun çıkıyor öncelikle karşımıza. Sorunu söyleyelim. Şimdi yerin altındaki tabakaların aslında alt tabakalara bölmek mümkün oluyor. Mesela diyelim ki çekirdek var, iç çekirdek, dış çekirdek şeklinde bölünüyor. Manto var ayağımızın altındaki bölümde, yerin merkezine doğru. Bu manto da bir iki tabakaya bölünüyor. Hatta iç çekirdek, dış çekirdeği aldığınızda onların arasında geçiş bölgeleri var. O geçiş bölgeleri de bir üçüncü tabaka olarak haydi alalım mı diyen de çıkabilir. Kısacası biz yerin altına baktığımızda sırf yerin altını aslında 7'ye bölebiliriz. Böyle alt tabakalar. Ama burada tam bir şey, yani tam bir uzlaşmanın çıkması mümkün gözükmüyor. Fakat şurası çok açık bence. Hangi kitaba giderseniz gidin, yerin altında üç tane tabaka var. Nedir bunlar? Çekirdek var. Parçalara bölünse de iç çekirdek, dış çekirdek. Yani bir bütün olarak bir çekirdek var aslında, tek bir tabaka. Manto var ve onun dışında ince olan ve önemli bir tabaka olan üstünde yaşadığımız kabuk var. Üçlü bir şey var.
Peki yine dünyanın tabakaları, çünkü dünyanın içinde olduğu için dünyanın tabakaları olarak alacağımız gökyüzünde neler var? Baktığımızda orada da öncelikle içinde olduğumuz troposfer tabakası var. Dördüncü bir tabaka. Ve üzerimizde de yine dünyanın tabakaları olarak baktığımızda ana tabakalar stratosfer, mezosfer, termosfer var. Nereye giderseniz gidin, hangi bölünmeye giderseniz gidin, bu yedi tabaka aslında ana tabakalardır. Bunları iç alt tabakalara bölseniz de. O zaman dünyadaki yedili yapılanmasını aşağı yukarı her kitapta, her bölünmede verilen bu yedi tabaka üzerinde alırsak, yani ayağımızın altında olan çekirdek, manto üstü, üstü kabuk, içinde olduğumuz troposfer tabakası, bu havanın yoğun olduğu, içinde yaşadığımız tabaka ve üstteki işte içinde ozonun olduğu stratosfer, 5, 6 mezosfer, o da meteorlar, özellikle üstümüze yağan meteorları süzen bir tabaka. Yedincisi en üstte olan termosfer şeklinde böldüğümüzde aslında dünyanın da bence yedili bir bölünmesi olduğunu görürüz. Bence benim kanaatim yerden bir o kadarı dediğimizde bu yedi tabakayı kapsadığı kanaatine vardım.